Bu insanın size Avrupa'yı anlatmasıyla benim size Avrupa'yı anlatmam arasında sizce de fark olması gerekmiyor mu? Arkadaşlar işte sır, işte sır. It will take one minute, I'm sorry.
No, no problem.
Okay. <laughs> Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. İtalya'nın Gardasee şehrinden herkese günaydınlar diyorum. Bugün efsane bir video paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Şu gördüğünüz dağın tepesine tırmanacağız. Bol maceralı bir tırmanış olacak. Arkadaşlar otelden çok iyi gözükmedi ama şimdi buradan bir daha göstermek istiyorum. Yaklaşık dört saat sonra şurada olacağız. Şuradaki tepeyi görüyor musunuz? Orada bir bayrak var. Buradan gözükmüyor şu an çok fazla. Şu an biraz gözüktü galiba. Evet. dört saat sonra burada olacağız. Şöyle bir kamera da ayarladım. Tırmanırken bol bol video çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Limitimin üstünde bir tırmanış olacak ama bunu kesinlikle yapmalıyım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an birinci saatimiz tırmanışta. Şu an hala jogging vaziyetindeyiz. Trekking vaziyetindeyiz. Şu an hala tırmanış değil, normal bayır yukarı yürüyüş diyebiliriz. Tırmanacağımız yere doğru gidiyoruz. Burası Legarda şehri. Evet arkadaşlar, şu an hala e, trekkingimizin bir buçukuncu saati. Biraz daha yukarı çıktık ama hala tam olarak tırmanma noktasına gelmedik. Ama şimdiden bile bayağı yüksekteyiz. Gördüğünüz gibi şehre tepeden bakıyoruz ama daha hiçbir şey arkadaşlar bu. Birazdan çok daha yukarılardan görüntüler çekeceğim. Tırmanışın ikinci saatindeyiz. Şimdi buraya kadar gelinen patika şöyle aslında herkesin gelebileceği bir yer. Yani kondisyonu iyi olan herkesin gelebileceği biraz da turistik bir yer. Öyle patikadan yukarı tırmanıyorsun. yediden yetmişe, yani kondisyonu iyi olan herkesin gelebileceği bir yer. Burası da bizim kaldığımız şehir. Bundan sonrası artık <laughs> buraya kadar akıllı insanların geleceği yer. Bundan sonrası insanlar ya geri dönüyor ya da şeylerini takıp, kemerlerini, kaskını takıp şu yamacı tırmanıyor arkadaşlar. Buradan sonra bakın şurada ileride iki kişi görüyorsunuz. Tırmanan iki insan var. Buradan biraz daha yukarı doğru gidip ondan sonra gerçek bir tırmanış yapıyoruz.
Bakalım nasıl olacak. Tırmanma noktasına geldik. Bu rotasyon bin dokuz yüz yetmiş ikide şu abi tarafından, Renzo Tonel tarafından ve bunun ekibi tarafından ayarlanmış. Tabii kendisi de bu rotayı yaparken düşmüş ve ölmüş. Onun anısına böyle bir şey yapmışlar. Ben de ruhuna Fatiha diyorum. Adam kendisi Hristiyan ama ben olsun Fatiha'yı diyeyim yine de. Evet arkadaşlar, bundan sonra artık tırmanış yapacağımızdan dolayı ve bu biraz daha şimdilik daha basit bir tırmanış. Ee, kazığın daha sivri tarafı. Şöyle emniyet kemerlerimizi bu e, emniyet halatına bağlayarak gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gerçek tırmanma noktasına geldik artık. Bu saatten sonra geri dönüş yok. Buraları ya sonuna kadar tırmanacaksın ya da hiç gelmeyeceksin. İki buçuk saat. Buralar daha basit yerler. Daha zorlu tırmanış noktaları olacak. Oba. Gördünüz mü? Yukarıdan bir taş düştü. Çok sert düştü. Belki de oh, kafamıza da gelebilirdi bu taş. Şu an ben yanlış. Şuradan gitmeliyim. İnsan kendine niye bunu yapar? Ha? Why a human doing this, you know? Who is the who is the pressing us? Are you thinking sometimes about this? <laughs> Evet arkadaşlar, üç saattir tırmanıyoruz artık. Ve üç saattir tırmandığımızın cicim ayları olduğunu gayet iyi biliyorum. Çünkü eşek gibi yorulmama rağmen hala büyük bir enerjiye ihtiyacım olduğunu gayet iyi biliyorum. Çünkü bugüne kadar, şu ana kadar tırmandığımız rota sadece Eğim şöyle otuz beş derece falandı. Yer yer kırk derece falan. Bundan sonra bir buçuk daha tırmanacağımız yer şöyle doksan derece. Şöyle doksan derece yer yer negatif tırmanmalar yapmamız lazım. Bu sadece bir bölümü. Böyle bir buçuk saat tırmanacağız. Şu an enerjim neredeyse bitmiş noktada. Bundan sonra kullanmam gereken enerji şu ana kadar kullandığım neredeyse iki ya da üç katı. Diyeceksiniz ki enerji bittiyse nereden kullanacaksın? Şu an bir şeyler yiyeceğiz ama bir, bir de mental açıdan bir destekleyiciye ihtiyacımız var. Bu da adrenalin arkadaşlar. Birazdan bu yükseğe çıktığımızda vücut öyle bir adrenalin üretecek ki neredeyse yeni bir enerji depomuz açılıyormuş gibi olacak. Daha önceki tırmanışlardan tecrübe ediyorum bunu. Bu çok inanılmaz bir şey, biliyor musunuz? Yani ekstrem sporcuların çoğu zaten bu adrenalinin bağımlısı oldukları için sürekli daha ötesi, sürekli daha güçlüsünü denerler. Ama çok eğlenceli ve çok insan sınırını zorlayan bir spor ve harbiden yer yer insanı bağımlı yapabiliyor. Hani o bahsettiğim adrenalinden kaynaklı enerji var ya, şu an erkeksen de ki yok benim enerjim bitti de yok efendim ben yapamam. Bu işin geri dönüşü yok birader. Ya yapacaksın ya da yapacaksın. Böyle olduğu takdirde ağlamaya kesiyorsun arkadaşlar. Yok tırnağım battı. Yok götüm acıdı. Yok şu oldu bu oldu. <laughs> Böyle durumlarda arkadan daha prof takımlar gelebilir. Ama onların temposu sana baskı yapmaması lazım. Senin üzerinde bir tahakküm kurmaması lazım. Huh. Sen kendi işinde ol. Kendi maceranda ol. Başkası da zaten eğer bu kültüre vakıfsa sana hele hüde yapmaz. Ama zaten bu kültürün içinden gelmeyen bir insansa kafam girsin. <laughs> Arkadaşlar şimdi burada bir sıkışıklık söz konusu, beklemek zorundayız. Çünkü bu merdivende en fazla üç kişi olması gerekiyor.
Aşağıda da bekleyenler var. Dikkatimi çeken bir konu var. İtalya'dayız. İtalya'nın kuzeyindeyiz. Burada bir sürü İtalyan, Macar, Hırvatistanlı, Polonyalı, İtalyan tabi, Fransız, bir sürü milletten, bir sürü ırktan insan var. En ekstrem şeyleri yapan insanlar Almanlar arkadaşlar. Başarı her zaman çalışmaktan gelen bir ödül olduğunu bilmemiz gerekiyor. Adamlar yıllık izinlerinde böyle yatıp yattığın yerden denize girmek varken dağa tırmanıyorsun abi. dört saat, beş saat nefes nefese kalıyorsun, ölüm tehlikesi atlatıyorsun. Ama içindeki o keşif heyecanı, keşif arzusu hiç bitmiyor. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten sesimin dahi çıkamayacağı kadar zorlu bir parkurdayım. Ve biraz daha işin açıkçası korku basıyor. Şu kamerayı açmam beni biraz niyeyse rahatlattı. Oh. Şu an tam doksan derece ve uzun tırmanış yapıyorum. Oh. Yaklaşık yarım saat kesintisiz doksan derece tırmanıyorum. Vücudumdaki bütün glikojen depolarımı kullandığımı düşünüyorum. Oh. Kamerayı açmam gerçekten oh, bu endişe durumumu rahatlattı arkadaşlar. Neyse, bir yalnız olmama duygusu ah, ferahlattı içimi. Ama şimdi daha da zorlu, en zorlu yirmi dakika böyle daha gidiyor. Ve gerçekten vücudumdaki adrenalinin parmak uçlarıma kadar ilerlediğini hissediyorum. Birileri aşağıdan anırırcasına bağırıyor. Sanki ne yapıyor amına koduğumun. Şu an şu an burada oh, burası gerçekten zor. Burası Burası gerçekten zor. Bazen size Avrupa'yı tanıttığım videolar çekiyorum. Snowboard yaparken, dağa tırmanırken, adventure, macera dolu anlar yaşarken. İnsan dağa tırmanırken yalnızlıkta fi- filozof oluyor arkadaşlar. Böyle düşünceler içerisinde oluyor. Düşünsene, ben böyle videolar paylaşırken birileri de yorum yazıyor. Arkadaşlar inanmayın, Avrupa böyle değil. Bu insanlar sizi kandırıyor. Ben bu insanları da anlıyorum arkadaşlar. Berlin'de hizme bir evde yaşayan, sosyal yardımla geçinen, belki alkol bataklığına bulaşmış, belki uyuşturucu. Bu insanın size Avrupa'yı anlatmasıyla benim size Avrupa'yı anlatmam arasında sizce de fark olması gerekmiyor mu? Ha? Tabii ki devlet bu insanlara sosyal yardım da verse, her gün bu insanların boynundan bir kilo altın da alsa bu insanlar memnun olmayacak. O depresyondan kurtulamayacak. Avrupa var, yaşamasını bilene. Avrupa var, eğlenmesini bilene. Avrupa bize mutluluk vermez. Sadece mutlu olabilmemiz için olanak tanır. Sen bu olanakları kullanamazsan, sen bu olanakları bu olanakları istifa etmezsen, götünü bir kilo külçe altın da taksa sen mutlu olamazsın. <laughs> Evet, dağlarda tırmanmanın insanı böylesine filozof yaptığı nadir anlardan bir tanesi. <laughs> Abi şu an adrenalin uyuşturucu etkisi yapıyor arkadaşlar.
Tırmandığım yeri görmek istiyor musunuz? Huh. Şöyle bir zirveye gelmişiz değil mi? Yani mantıklı insan için böyle bir zirvede yetiyor olması lazım. Ama manyağın önde gideniysen, hani derler ya, dibini görmeyen şeyini görsün. İşte dağcılıkta da şöyle bir mantıksız durum var. Şuradaki zirveyi görmeyen de bilmem şeyini görsün diye sanki bir yemin içilmiş. O yüzden buradaki zirveyle yetişmeyeceğiz. Daha da tam gerçek zirveye yetişeceğiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Eşime dedim ki ya, ya eğer bana bir şey olursa bu videoyu YouTube'da paylaş. Bunun iznini verdim. Şu an bu videoyu izliyorsunuz ama gerçekten başıma bir şey geldi mi gelmedi mi ne siz biliyorsunuz ne de ben biliyorum. Şu an buradayız arkadaşlar. Şu an manzara şöyle. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar işte sır, işte zirve, işte zirve. Son beş metre. Son beş metre. Oh. Oh. Son, son beş metre. Oh. Motorun denizde yaptığı dalgayı size anlatamam diyerek ağlayan çocuğu hatırladınız değil mi? Şu an şu zirvede olmanın bana verdiği zevki gerçekten anlatamam. Son beş metre.
Martin. Martin, bist du Martin?
Hallo.
Da. Martin ist da.
Ah.
Ja, mach nochmal. Gutes Bild. Jetzt aber. Aufhören. Okay. Danke dir.
Arkadaşlar.
Ja, wie meinst du? Martin?
Nein, ich bin nicht Martin. Martin ist weg.
Egal.
Martin ist verschwunden.
Mann, Mann ist Martin.
Today everybody is Martin.
Ja, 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 bist du wahnsinnig?
<laughs> Evet arkadaşlar, size hiç zirveden video çekmeden bırakır mıyım? İtalyan bayrağını görüyorsunuz ve şu an tam zirvedeyim arkadaşlar. Bakın, bu sabah sizlere bir video çekmiştim. Şuradaki otellerden bir tanesinde şu an nerede olduğumu tam olarak bilmiyorum. Otelin nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum ama ne demiştim? Saat dokuzdu orada kahvaltı yaparken birazdan zirveye çıkacağız diye. beş saat sonra yoğun bir tırmanıştan sonra zirvedeyim arkadaşlar. <sighs> Bütün Koyver T V ailesine buradan selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar, böylesine videoların alıcısı çok yok Türkiye'de. Ama az da olsa kadrim biliniyor biliyorum. Size zahmet like'a basarsanız, abone olursanız, başka insanlarla paylaşırsanız en azından bu kadar gösterdiğim emeğe değmiş olur. E, tabii ki siz hiç izlemeseniz de ben bu videoları çekeceğim ama ah, insan ister ve emeğin karşısını almak. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. <laughs>
Take a picture for Rashid.
Okay.